Burger King'in sunduğu Manşet Avrupa başlıyor.
Herkese merhabalar. Manşet Avrupa'ya hoş geldiniz. Özkan ve Çağrı ile birlikte karşınızdayız. Yine haftanın maçlarını konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Gökhan Abdik.
Borussia Mönchengladbach formasıyla geldi.
<laughs> Anısı var.
Müthiş forma ama.
Nedir? Dinleyelim senden.
Başakşehir maçını anlatmıştım. Gladbach'la aynı gruptalardı biliyorsun Avrupa Ligi'nde. Hatta tarihi bir zafer de elde etmişti Başakşehir. Kramer'e gittim, formayı verir misin dedim. İkiletmedi, çıkardı verdi. <laughs>
Ne güzel ya Özkan.
Sağ olsun. Yemin ediyorum ilk kez böyle futbolcu gördüm. Hiç ikiletmedi.
Çağrı sen nasılsın? Ne izledin hafta sonu?
İyiyim ben de.
Tam Serie A senin istediğin gibiydi.
Hafta sonu. Hafta sonu evet ya.
Giroud kaleye geçti falan.
Serie A çok iyiydi.
Değişik değişik şeyler.
İnanılmaz ya.
İngiltere'de iyiydi. İspanya'da iyiydi değil mi?
Hepsi iyiydi ya.
Hepsi iyiydi. Hepsi.
Ben İspanya ile ilgili şunu söyleyeyim. Yayında da söyledim. O yüzden rahat rahat söylüyorum. <laughs> Ya İspanya geçen seneki İspanya ile alakası yok. Mükemmel bu sene La Liga.
Evet harika.
Mükemmel. Geri dönüşler, her maçın hikayesi var.
İşte Arda Güler henüz oynamadı ama adımını atması yetti Gökhan Abdik.
Olağanüstü. Ya Arda bir oynasa kim bilir ne olacak yani. Maçları nasıl anlatacağız? Hangi seviye anlatacağız bilmiyorum.
Dönecek dönecek. O zaman Real Madrid'den başlayalım.
Evet, Real Madrid'den başlayalım. Ee, şimdi puan durumu tabii Barcelona puan kaybedince Real Madrid rahatladı.
Evet.
E, puan cetvelinde Real Madrid şu anda e, zirvede yine. Osasuna ile e, karşı karşıya geldiler ve yine aynı isim, yine gol.
Yani
Evet.
Böyle bir şey yok. Ne diyorsunuz?
olağanüstünün de üstü. Hani olağanüstünün de üstü
Ben mesela Barcelona, Real Madrid'le Barcelona maçını izleyince hafta sonu Barcelona'da Bellingham tarzı bir oyuncunun eksikliğini hissediyorum.
Hissediyorsun evet.
Barcelona tarafından bakarak izleyince.
net.
Real Madrid tarafından bakarak izleyince de diyorsun ki ya bu takımda Bellingham var diyorsun ya.
Ya ilk sezonunda lige böyle damga vuran performans aklıma geçen sezon Erling Haaland geliyor. Ya ilk sezonunda bir lige damga vurmak, son yıllarda ben Haaland dışında hatırlamıyorum bu kadar büyük bir dominasyon.
Çok çok evet. sekiz La Liga maçı on gol.
Bir de evet.
Başka bir şey yani bu.
Ve bir orta saha oyuncusundan bahsediyoruz. Bir forvetten değil.
Ya bu şey gibi Real Madrid Barcelona en prime dönemi Messi Ronaldo dönemi ya. O dönemki Messi Ronaldo performansı bu.
Çok güzel iki tane grafiğimiz var.
Evet.
Hatta onlardan da bir tanesi gelsin. Jude Bellingham'ın Real Madrid performansı. on gol, sekizi La Liga'da, üç asist, ikisi La Liga'da. yedi kez maçın en iyi oyuncusu seçildi. Bunların beşi La Liga, ikisi Şampiyonlar Ligi. La Liga'da Ağustos ayının, Real Madrid'de Ağustos ayının en iyi oyuncusu, Real Madrid'de Eylül ayının oyuncusu ve Cristiano Ronaldo'yu geçerek yedi golü vardı. Real Madrid'de en iyi sezon başlangıcı sekiz maçta sekiz gol. Ve Ronaldo'yu geçiyor.
Yani tabii şunu da evet şunu söylemek istiyorum.
Çağrı ve grafikleri.
Şimdi Geçtiğimiz yayınlarda sen bahsetmiştin mesela Valverde'nin Ancelotti ile beraber, hatta Ancelotti'nin sözü lisansımı yırtarım çift hanelere ulaşmazsa gol sayısında diye geçen sezon.
Nasıl mutlu okurken.
Ancelotti'nin orta saha oyuncularına bir dokunuşu var. İşte Milan yıllarına dönelim. Pirlo, sonrasında Ambrosini, Gattuso inanılmaz bir orta saha oluşturmuştu. Ben şöyle değerlendiriyorum Jude Bellingham'ı. Ancelotti'nin Milan'ının kakası. Jude Bellingham şu an Ancelotti'nin Milan'ının kakası. Net.
Manşeti verdi.
Doğru ama.
Net. O günleri hatırlayalım. O Kaka performansını Ancelotti ile aynı oynuyor şu an. Aynı gol etkisi, gol katkısı.
Hakikaten Kaka ile çok birbirine yakın değil mi oyun tarzı?
Bir de kaç yaşında ya Bellingham? yirmi.
Daha yirmi.
İşte.
Ya otuz yaşına geldi mi ne olacak? İnanılmaz değil mi?
Başka bir seviye olur yani. Bu
Bir de maç kazandıran oyuncu. Yani direkt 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 maç kazandırıyor yani.
Yüzde yüz işte maç kazandırıyor. beş sıfırlık maçta beşinci gol atmıyor.
Aynen öyle.
bu sezon oynadığı maçlar var Özkan ve Gökhan. Ee, çık milli maçlar da dahil buna. Ee, on bir gol dört asisti var. Yani inanılmaz bir oyuna e, etkisi.
Daha Ekim ayının başındayız.
Evet.
Evet, daha Ekim ayının başındayız. Aynı zamanda e, Carlo Ancelotti'nin de Osasuna maçı sonrası bazı açıklamaları vardı. Onları da ekrana getirelim. E, bir kere takımın durumuyla ilgili şöyle bir şey diyor. Sağlıklı bir ortamda olduğunuz zaman en iyi performansı göstermeniz çok kolay. Takımda herkes mutlu. Oyuncularımız genç ve harika ve savaşçılar diyor. Real Madrid taraftarları için Jude Bellingham'a sahip oldukları için benim gibi çok şanslılar. O bir orta saha oyuncusu, forvet değil. Jude, Gökhan'ın demin dediği gibi yirmi yaşında olduğunu unutturuyor bize. Çok olgun ve çok çabuk öğreniyor diyor.
Yani bu açık zaten net bir şekilde ortada. Öğrenmeye o kadar açık ki. Hem Dortmund performansı devamında Real Madrid gibi ağırlığı olan bir formaya geliyorsunuz. O formayı sırtınıza geçiriyorsunuz ve kırk yıldır Real Madrid'de oynuyormuşçasına bir performans.
Bu kadarını bekliyor muydun?
Bu kadarını beklemiyordum.
Acaba ondan mı bu kadar çok konuşuyoruz?
Ben de beklemiyordum. Yani bu, bu başka bir seviye performansı oldu. Hatta ilk programlarda ben hep şey diyordum, hatırlıyor musunuz? Maç içinde kayboluyor.
Hı hı.
Şimdi maç içinde kaybolma olayı da ortadan kalktı. Yani bir süperstar performansı gösteriyor şu anda. Bir de sen Jude Bellingham'ı dokuzda oynatırsın, onda oynatırsın, sekizde oynatırsın.
Evet. Her türlü oynadı.
Her yerde oynatırsın. Hani mevkisiz futbolcu. Bence Jude Bellingham. Bir de Haaland'ı konuşuyorduk ya, Real Madrid'e gelecek mi? Real Madrid'e gelecek mi? Geldi mi? Ne zaman geliyor? Üstüne sonra Mbappe Real Madrid'e gelecek mi? Ne zaman gelecek? Bu sezon sonu gelecek falan. Şimdi Bellingham öyle bir performans ortaya koyuyor ki ne Haaland ne Mbappe.
Şunu da sorayım size. Real Madrid'in Hazard dışında sonradan yaptığı transferin hiçbiri hata yok. Hep nokta atış.
Evet.
Yani yine
Aynen.
Tüm haklarını Eden Hazard'da kullandılar.
evet, evet hepsini kullandılar. Ondan sonra bir de hata yapmadılar.
Bellingham beş giyiyor değil mi Gökhan Abdik? beş giyiyor. Yani Zidane'ın forma numarası, Zidane
Zidane'ın numarası.
Zidane performansı ya.
performansı. Zidane performansı helal olsun.
Vay, iyi bağladın Özkan.
Helal olsun. Yani beş numaranın e, hakkını verdi.
İyi bağladın. İyi bağladın.
Ya hem hakkını veriyor hem de sekiz golle Liga'da gol kralı aynı zamanda. Joselu mesela, Joselu'dan da ben o performansı beklemiyorum. O da beş gol attı.
Doğru.
Yalnız e, şöyle bir olay var Joselu konusunda. Ben artık oraya bağlıyorum işi. Arkanda bu oyuncular varken beş gol atarsın Çağrı. <laughs> yani yani eğer, hayır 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 hayır.
Bu Joselu'yu böyle bir... <laughs>
Eğer mesleğin santraforluksa, golcülükse mesleğin, ki bence önemli bir golcü.
Kesinlikle öyle.
Hani Real Madrid'in golcüsü mü?
La Liga için özellikle.
Ha, Real Madrid'in golcüsü mü değil mi? Tartışılan konu o.
La Liga özelinde.
Çünkü aynen aynen. Bir de Benzema sonrası yani.
Evet tabii.
Öyle bir e, size hak tanıyorlar ki Real Madrid santrafor olacaksınız.
Evet.
<laughs> Yani arkanda hani Özkan da, Çağrı da, Gökhan da <laughs> Joselu performansı bugüne kadar gösterse de Real Madrid herhalde beş gol atardık biz de. Onu söylemek istiyorum.
Atardık.
Bu arada sakatları da var Real Madrid'in.
Hı hı.
Militao sakat, Alaba sakat, Nacho biliyorsunuz kırmızı kart gördü.
Evet.
Tchouaméni stoper oynadı. Daha önce Camavinga sol bekte oynamıştı biliyorsunuz. Vasquez normalde şeydi, sağ kanat oyuncusuydu. Sağ bek oynuyor.
Hı hı.
Bir Carlo Ancelotti'den de bahsetmek lazım kısaca.
Kesinlikle. Carlo Ancelotti oyunculara değer katan bir teknik adam. Bunu zaten yıllardır hangi takımı çalıştırdıysa hep gösterdi. Real Madrid'de bir de şöyle bir şey var. Oyuncular yeter ki oynayayım düşüncesinde olmak zorunda. Burası Real Madrid. Yani Camavinga, sen orta sahasın. Seni sol bek oynatacağım. Acaba oynar mısın? Öyle bir şey yok.
Yok.
Oyuncu zaten hemen oynamak için can atıyor. Hiç mevki fark etmiyor. Tchouaméni keza stoper oynar.
Bir de hocan Ancelotti olunca
Ancelotti olunca, ağırlığı olunca, seni inandırınca, o çünkü teknik adamın oyuncuyu ikna etmesi lazım.
İkna etmesi lazım.
İkna edemezse zaten başarılı olur.
bir de gidecek ya sezon sonu, bak düşün.
Evet.
Yani sezon sonu gideceği kesin bir teknik direktörden bahsediyoruz. Ama kupalara doymuş. Her türlü zaferi, her türlü şampiyonluğu, her şeyi yaşamış bir teknik direktörden bahsediyoruz. Ona rağmen hala bu hırsla gerçekten yeni bir yapılanmaya gidip, bak yeni bir yapılanmaya gitmesi çok önemli.
Evet.
Benzema gidiyor.
Sözleşmesi biterken.
Aynen Benzema gidiyor. Bambaşka bir yapıya büründürüyor Real Madrid'i. Hiç e, sıkıntı yaşamadan bir Bellingham ortaya çıkardı. Şimdi Arda transferi, Arda düzelecek, oynayacak. Çok iyi gidiyor bence Real Madrid.
Peki hangi hocaya bir daha yakınsınız diye bir soru soracağım size.
Kesinlikle.
E, kulüp başkanısınız ve kulübe teknik adam arıyorsunuz.
Benim tek tercihim var. Bu soru benlik bir soru değil.
Bekle. Soruyu niye beklemiyorsun?
Hadi sor, tamam.
Bir saniye abi.
Sorayım, bir soruyu sorayım. <laughs> Önce ilk üç adayınız kim olurdu sırasıyla, sonra da ben söyleyeceğim.
Real Madrid için mi?
Herhangi bir takım için. Kendi takımınız, kulübün başkanısınız ve üç tane adayınız var.
Herhangi bir takım.
bir, iki, üç diye sıralar mısınız?
Ben bir iki üç diye sıralayamam.
Niye?
Çünkü benim için bir de iki de üç de şu anki futbol dünyasında aynı isim.
Evet. Söyle Gökhan.
Söyle.
Guardiola.
Ya şimdi Guardiola elbette. Herkes Guardiola der. Ben ama
Ama ben bir iki üçe de Guardiola derim. Sen mesela öyle der misin? bir iki üç Guardiola.
dersin abi, Guardiola her şeyi kazandı. Yani City'yi şu pozisyona tek başına getirdi.
Ama şimdi Klopp var, Ancelotti var, Mourinho var. Bu, bu seviyede bir iki üç dersen tam sen, sen, sen de aynı cevabı ver
Mourinho biraz gerilerde kaldı şu an.
Şöyle yap Gökhan, şöyle yap.
ya.
bire Guardiola'yı koy, iki üç ver bize.
İll, illa illa değiştireceksin yani.
Evet. Evet.
Genç teknik direktörüm olsun.
Fark etmez.
Hiç fark etmez abi.
Yok. Kulüp başkanı sensin. İstediğini yaparsın.
Hadi seni bekliyoruz. Biz de söyleyeceğiz.
Bir Guardiola.
Evet.
İki Guardiola, üç Guardiola.
<laughs> Ben Guardiola'yı katmayacağım.
Ya inanılmaz.
O zaten başka bir mertebede.
Evet.
Tamam mı? Başka bir seviye.
Say bakalım.
Unai Emery, De Zerbi.
Hı hı. Geçen haftadan
Unai Emery hayranım kendisine.
Ya Klopp'la Ancelotti yok mu?
Abi,
Ancelotti'yi yirmi beş dakika övdün. yirmi beş dakika.
abi Ancelotti.
Neler söyledin? Ancelotti telefon bağlantısı yapmak istedi. Yayını almadık. Sen konuşuyorsun diye.
Bak.
Ancelotti demeyip e, <laughs> ya inanılacak gibi değil ya.
Yeni yüz peşindeyim. Yeni yüz. Yeni yüz. Yeni yüz. Belki Unai Emery çok tecrübeli yeni yüz değil ama bu seviyeleri çok fazla yaşatmadılar ona.
evet.
Bu seviyeleri çok fazla yaşatmadılar ona.
Bir dakika, Çağrı bu arada bu soruyu soracak ya. Kesin hazırlandı. O kadar merak ediyorum ki ilk üçünü. Çok merak ediyorum yani.
Evet abi.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak seyret şimdi.
Bir Ancelotti,
Aman. Büyük sürpriz.
iki Xabi Alonso, üç de Spalletti.
Vay, değişik oldu. Sen gençlerden gittin.
Güzel.
Çağrı, Çağrı, evet.
Unai Emery dışında De Zerbi dedim.
Çağrı tecrübelilerden gitti. Ben de gerçek cevap verdim.
Guardiola, Guardiola kesinlikle <laughs> çok önemli bir teknik adam. Yani benim haddime değil yani yanlış anlamayın. Ama
Ya o
Ben bu arada
inanılmaz bu başarılar için inanılmaz
başka seviye.
bak.
bir para harcandı. Yani aynı imkanlar Ancelotti'ye verilmedi <laughs> şimdi.
Teşekkürler Çağrı. Ancelotti, Milan'da, Real Madrid'de hiç imkan verilmedi. Bir şey söyleyeceğim. Ee, Guardiola'yı ben Manchester City'nin e, şampiyonlukları, Manchester City'nin İstanbul'da kazandığı kupa, Premier Lig şampiyonlukları hepsini bir kenara koy. Ben o yüzden Guardiola demiyorum. Ben Guardiola günümüz futbolunda devamlı kendini yenileyip diğer teknik direktörlere de öncü olduğu için.
Futbolu değiştirdi. Evet.
Hemen çok küçük bir örnek vereyim mi?
Ben ben evet.
Çok küçük. Stones'u gitti hücumda oynattı.
Ya tabii ki.
Bak bak Stones, hadi şeyleri saymıyorum.
Daha neler sayarız.
Hani Cancelo'yu içte oynattı, Walker içte oynattı.
Tabii tabii.
Onları, onları geç. Onlar hadi yapılabilir. Stones gibi oyuncudan santrafor performansı alıyorsun neredeyse. Tamam mı? Bu çok büyük bir olay ben.
İlkay.
Bak çok büyük bir olay.
İlkay'ı getirdiği seviye?
İlk, İlkay'ın Agüero sonrasında takımın golcüsü olması.
Tabii ki.
Ya bak Eric Garcia'yı Xavi Stones'u önde oynattı diye Guardiola gitti bir maçta önde oynattı ya.
Evet.
Ya anlatabiliyor muyum?
Ondan ben başka bir seviye dedim.
Ya bu ya o yüzden de ben o yüzden de ben şu an ekleyemiyorum.
Bundan dolayı listeye katmadım abi. Yoksa gözüm kapalı
Zaten ben
Gerçekten diğer teknik
Guardiola yani.
de Sassuolo'dayken Sassuolo'dayken Roberto De Zerbi ile röportaj yaptığımda da o da demişti.
direktörlerin affına sığınıyorum ama bir Pep, iki Pep, üç Pep.
Yani Guardiola demedim.
Sen De Zerbi dedin bu arada.
Ben dedim De Zerbi.
De Zerbi.
Ya Çağrı ama bütün gün De Zerbi, bak burada çok büyük sıkıntı var.
Deyince ben demedim.
Ancelotti ile ilgili az önce tez yazdı, burada okudu.
Abi o da neden biliyor musun?
Ancelotti demedi. Sen De Zerbi ile konuşuyorsun devamlı. De Zerbi demiyorsun.
Neden? Şunu söyleyeyim sana.
Ya ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Abi Ancelotti de benim için Guardiola ayarında. Guardiola ayarında abi. Gözüm kapalı alırım tabii ama ben farklı isimleri söylemek istiyorum
Nasıl çıldırttım?
Evet evet.
yani.
Nasıl nasıl çıl nasıl
Ses yükseldi.
Farklı
çıldırttım ama?
Stüdyoda ses yükseldi.
farklı isimleri söylemek istiyorum abi.
Nasıl çıldırttım?
Gua, dünyanın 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 en kolay şeyi Guardiola demek, Klopp demek, Ancelotti demek abi.
Bir anda bir anda stadyumda gol diye bağıran Özkan olmadı mı? Bakın şu anda Sports Q R'da değilsiniz. Instagram'dasınız şu anda.
Dünyanın en kolay
Özkan'ın kişisel Instagram'ında. <laughs>
kesinlikle dünyanın en kolay şeyi abi.
Adam Borussia Mönchengladbach formasıyla çıldırdı ya.
Ya. Peki o zaman şeye devam edelim.
Bu konu gergin gergin oldu.
Çok güzel bir Reels, çok güzel bir çok güzel bir Reels oldu ama.
Will Still, üçü de Will Still diyorum. Üçüncü sıraya da Will Still'i koyuyorum.
yirmi dakikalık çok güzel bir Reels oldu.
Evet. Evet. <laughs>
Üçüncü sıraya da Ras Teknik Direktörü Will Still'i diyorum. Buyur.
Bak işte adamı kızdırdım.
Tamam, bence de Avrupa'nın şu an en iyi kalecisi Las Palmas'ın kalecisi. Çünkü çok az gol yediler. Nasıl cevabım?
Konuyu geçemedim vallahi.
Aa, inanılmaz.
Şu Real Madrid'in milli aradan sonra maçları var. Ee, Ekim ayında Bernabeu'da maçı yok. Ee, maçları Sevilla, Braga, Barcelona.
Nasıl yakalıyorsun Çağrı ya? Bu gazetecilik de böyle bir şey işte. Nasıl yakalıyorsun?
Kasım'da Kasım'daki maçları da e, Vallecano, Braga ve Valencia maçları. Onlar da içeride. Ama ben Barcelona maçından bahsetmek istiyorum. Milli aradan sonra o da gelecek. Üçüncü maç.
Bir skor tahmini.
Arda, Arda Güler bu arada dönüyor.
Dönüyor.
Bence kadroda olacak. El Clasico'da.
Peki antrenmanlardaki fotoğrafı gördünüz mü?
Hangisi?
Beraber toplu olalım dedin. Evet gördüm.
Topludaki Arda'nın halini gördün mü?
Yok ya.
Nasıl
Güçlenmesini diyorsun değil mi?
Ha, fizik.
Evet, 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 evet.
kaslar nasıl çıkmış ortaya? Yani bu kadar kısa süre.
Bir de sakatkan he.
İşte onu diyorum. Ya olağanüstü. Belki de buna hazırladılar ya. Sistem var zaten orada.
Bu arada şu Real Madrid'in kondisyoneri de İtalyan. Bunun da şeyi <laughs> performansı önemli yani.
Skor tahmini Çağrı.
Real Madrid iki bir kazanır.
Özkan.
El Clasico mu?
Hı hı.
yirmi sekiz Ekim. Eğer e, biri doğru bilirse bunu o gün söylemiştik diye
Ben üç bir, üç bir Real Madrid diyeyim.
üç bir mi?
<laughs> vereceğiz.
üç bir Real Madrid diyorum.
Artırıyorsun.
Evet, üç bir Real Madrid.
üç bir mi? Barcelona'da maç ha.
Evet.
Tamam. Evet Özkan.
Ma- maç ama maç Barcelona'nın tepesinde.
Evet.
Evet, aynen. iki iki.
üç üç.
Hadi bakalım.
sıfır iki Real Madrid.
Dış ses geldi.
İşte.
Dış ses geldi.
<laughs>
Müjdat Muratoğlu yine geldi.
Tahmin yarışması ya bende.
Dış ses.
Evet.
Teşekkürler, Müjdat'ı da ekleyelim.
Aynen.
Ekleyelim doğru.
Katkısından dolayı.
Ekranda, ekranda olsun.
Etiketleyelim.
Aynen.
Arda Güler asist.
Barcelona'ya geçelim.
Arda Güler asist.
Evet.
Barcelona en son sen anlattın Gökhan Abdik.
Granada maçı iki sıfırdan iki iki.
İşte ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle maç görmedim. Brian Zaragoza diye bir çocuk çıktı.
Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim size.
İsmini çok beğenmiştin.
Bak on yedinci saniyede inanılmaz bir gol atıyor sağ çaprazdan. Zaten o e, gol anları da ekrana geliyordur.
yirmi yaşında mıydı öyle?
yirmi yaşında.
Evet.
Ama ikinci golü gördünüz mü? İzlediniz mi ikinci golü?
İzledim. İzledim.
Ya bak e, Kunde ile Ter Stegen, abartmıyorum bakın. Abartmıyorum. Barcelona'ya gittiler.
Kunde sakatlandı zaten.
Granada'dan. Bak Granada'dan Barcelona'ya gittiler topu çektiğinde. Ya başka bir semte falan gitmediler. Başka bir şehre gittiler. Ya ben böyle bir şey görmedim. Ne yapıyorsun sen Brian Zaragoza ya? Ne yapıyorsun? Ter Stegen var karşında.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Şunu diyebilir miyiz? Lewandowski yoktu Barcelona'da. Lewandowski'den Zaragoza rol çaldı diyebilir miyiz?
<laughs> Diyebiliriz. Özkan Öztürk. <laughs> Mükemmel ya.
Yalnız İyi bağladım bence.
Çok iyi abi.
Evet.
Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Son iki dış saha maçı Barcelona. iki ikilik beraberlikler. Bu gidişle e, deplasmanlarda şampiyonluğu verecekler. Daha çok erken ama deplasman performansı içler acısı.
Ya bu baskı baskı var gibi gözüküyor ama baskı yok.
Bir S O S verdi.
Yani yani sağa gidiyor top, sola gidiyor.
Baskı yok, evet.
Kapanan takıma karşı çok gol olmuyor ama Lewandowski yok, Pedri yok. Yani çok eksik vardı dün. Bir de pozisyonu gördünüz mü? E, iptal edilen golü.
Yok, onu görmedim.
Ferran Torres Ferran Torres e, hamle hamle yapıyor diye arkada Felix golü attı ama poz, pozisyon iptal oldu.
Evet, o çok konuşuldu. Evet, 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 evet. Hatta Felix'e paylaşım da yaptı onunla ilgili.
Yani çok ortadayım, çok ortada.
Çok, çok ortada.
Yani şimdi Barcelona taraftarı olarak bakınca gol diyorsun. Real Madrid taraftarı olarak bakınca da diyorsun ki gol değil. Yani çok arada. Çünkü Real Madrid maçında da oldu geçen haftalarda buna benzer pozisyon. Çok kritik. Dün geceye damga vuran Bryan Zaragoza'nın e, golün dışında bir de o pozisyondu. Yani çok en çok sabaha kadar konuşulan şey oydu.
Bir de Arao'ya, Brian Zaragoza'ya şey demiş. Ya yeter artık koşma demiş. O kadar çok, evet demiş.
Demiş mi?
Yeter artık koşma demiş.
Ama ben olsam ben olsam ben derim.
Dur biraz demiş ya.
Bir de ara sonradan girdi.
Evet, sonradan girdi.
Yani sonradan girmesine rağmen.
Yani kariyer maçlarından birini oynadı.
O da çok büyük.
Önümüzdeki haftalarda yine Zaragoza'yı konuşacağız bence.
Evet. Bir Brian Zaragoza'yı bir, bir alabilir miyiz ya?
<laughs> Milito kardeşleri abi, Zaragoza deyince aklıma Milito
Bir spiker olarak Özkan, Özkan,
Özkan ben dün çok bir Brian
kardeşler.
Özkan bir Brian Zaragoza ama
Zaragoza'da.
Brian Zaragoza.
anlatın.
Oo, bravo Özkan.
Mükemmel ya.
<laughs>
Bir de okunuşunu istersen.
Gökhan bir tane de <laughs> Gökhan.
Hani öyle videoları var.
Zaragoza. Zaragoza.
Gökhan senden alalım bir tane.
Abi ben dün çok dedim. Sesim kısıldı baksana Brian Zaragoza'dan.
Dış sese danışabilir miyiz?
Dış ses.
Müjdat bir alabilir miyiz ya?
Brian
Hadi
Maç anlatımı
Zaragoza.
abi.
ama. Maç anlatımı.
Zaragoza. <laughs> O takımdan gitti. <laughs> Oyuncudan değil.
O zaman Yamal'ın da La Liga tarihine geçtiğini anlatıp hani attığı golle
La Liga tarihine dünyanın gelmiş geçmiş en basit golüyle geçti.
geçti ama
Kısmet.
Ama geçti.
La Liga'nın gol atan en genç oyuncusu oldu.
Bir de ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
on bir on iki günle ha. Milli maç arasından sonra atsa
Ya şunu
Yapamayacaktı.
olmuyor.
şunu unutmuyorum.
Evet, olmuyor. Tam zamanında.
Arda Güler Real Madrid'e transfer oldu. Barcelona da kendisini istiyordu biliyorsunuz ve Mundo Deportivo'nun manşeti aklıma geldi. Evet, Arda Güler'i alamadık. O Barcelona'ya yakın bir gazete, sen daha iyi bilirsin.
Evet, evet.
Arda Güler'i alamadık ama bizim de Yamal'ımız var.
Evet.
Manşeti attılar. Haklılarmış.
Haklılar.
Onların da Yamal'ı var.
Doğru. İtalya'ya geçelim. Müthiş maç. Genova Milan maçı. Harika bir maçtı. Maça Giroud damgasını vurdu.
Vurdu.
Maçla ilgili kısa önce sonradan Giroud'dan devam edelim.
Yani hep derler ya, hep derler ya hani atanla tutanın iyi olacak ama herhalde bunu kastet, kastetmemişlerdir yani. Hem atıyor hem tutuyor.
Mükemmeldi.
Olivier Giroud e, belli bir yaşa da geldi ama damga vurmaya devam ediyor.
Milan'ın yaptığını gördünüz mü? İnternet sitesine.
Gördük. Evet.
Evet evet. Ya o harika.
Kaleciler.
Kalecilerin arasına Giroud'u da eklediler. Bu arada Milan Ya lider oldu bir anda.
Aynen.
Evet.
Ya Inter'i geçtiler.
Inter berabere kalınca Gökhan
Inter'de iki sıfırdan
Vallahi Inter
anlattı.
Bologna'ya iki iki yakalanması.
Inter Bologna maçını ben anlattım. Inter'de çok ciddi sıkıntı var. Inter.
üç hafta önce şurada övüyorduk.
Yok.
İnanılmaz.
Bir anda ben de anlayamadım. Yani geçen seneki Inter gibi değiller yani. Ama Bologna'da bu arada kaybetmeyen bir takım.
Ama bu
Ya Bologna'yı da öyle yenmek Serie A'da
e, yok, kolay değil.
Ama evinde de
kolay değil yani.
Zaten D'lerin
Gökhan Abdik iki sıfırdan Bologna'ya yakalanma şampiyon olmak istiyorsan.
Evet. Evet.
Kusura bakma da.
yalnız bu Giroud'un performansı çok iyi. Kariyerinde ilk kez kaleye geçiyor. Hatta onunla ilgili de bir grafiğimiz var. altmış altıda oyuna giriyor gol atmak için. seksen yedide Pulisic Milan'ı bir sıfır öne geçiyor. Bu arada da Cem bize yazıyor Milan'ı izleyin diye.
Doğru.
doksan artı altıda e, Maignan kırmızı kart görüyor. Giroud kaleye geçiyor. doksan artı on üçte bu sefer Martinez. Hani golü yememek için faul yapıyor Genova kalecisi. O kırmızı kart. doksan artı on dörtte de Giroud'un zaten mutlak bir golü önlemesi var. Ve Milan üst üste dördüncü galibiyetini alıp Özkan'ın dediği gibi Serie A'da liderliği Inter'den alıyor.
Bir de Giroud tekme yiyor orada, gördünüz mü?
Evet.
Topa müdahale yaparken o
Ya şimdi kaleye
Evet, onların da görüntüleri
görüntüyü de almış.
geçersin, kaleye geçersin iş düşmez.
var. Onları da verelim.
Tamam mı? Öyle anlar yaşadık. Ama kaleye geçti, kurtarış yaptı.
Aynen.
Çok önemli müdahalesi var yani Giroud'un.
Evet, çok önemli.
İngiltere'ye geçelim. Arsenal City müthiş bir maçtı.
Müthiş maçtı.
Olağanüstü.
Gerçekten çok iyi maç. Yani son dönemlerin en iyi maçlarından biriydi bence.
Kesinlikle.
Nasıl gördünüz? Yani Manchester City'nin bu kayıpları ne olacak şimdi?
Yani çok enteresan.
Nereye gidiyor iş?
Pep Guardiola artık bilerek yapıyor diye düşünüyorum. Her sezon aynı şey olur mu? Sezona yüksek perdeden giriş, dördüncü, beşinci haftadan sonra vites düşürme, pu- puan kayıpları, özellikle Ocak'tan sonra da gaza basma.
Bir heyecan olsun mu diyor.
Evet.
Yani her sezonda aynı şey olmaz. Her sezon bunu yapıyor Manchester City çünkü çok fazla şey düşünüyor.
Valla bunu da planlıyor olabilir, ben size söyleyeyim.
Tabii tabii çok fazla şey düşünüyor, kafasında çok şey yaşıyor ve hep abi farklı planlar. Yine farklı bir oyun tercih etti. Bambaşka bir anlayışla bence sahaya çıktı. İlk iki haftadaki, üç haftadaki City yoktu. Farklı bir anlayış vardı Arsenal'e karşı. Plan tutmadı. Rodri'sizlik devam etti. Rodri'siz eli ayağı yok Manchester City'nin. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Haaland'ın büyük maç performansını ne yapacağız Özkan? Sen anlat. Mesela İngiltere Premier Lig'de son dönemde büyük maçları anlatırken Haaland özelinde büyük maçlarda performans gösteremiyor diyebilir misin?
Anlattım geçen sene. Hı hı. Geçen sezon diyemezdim. Bu sezon ama net bir şekilde söyleyebiliriz. Geçen sezon zaten yani ligi bahçesi, arka bahçesi yaptı. Arsenal maçlarında da yıldızlaşmıştı De Bruyne ile birlikte. Şimdi Haaland'a da çok kızamıyorum. Haaland'ın etrafından İlkay gitti, De Bruyne gitti. E son haftalarda Rodri de yok. Abi bir yere kadar değil mi?
Aynen.
Ben bu yorumu yapabilirim yani.
Beslemen lazım. De Bruyne ve İlkay olmayınca olmuyor.
Bravo Özkan.
<laughs>
Ya Arsenal'in müthiş zaferinin de yine bazı önemli notları var. Onlar da gelsin ekrana. iki bin on beşten sonra Manchester City'ye karşı ilk galibiyet. iki bin on yediden sonra bir Premier Lig şampiyonluğuna karşı ilk galibiyet.
Evet.
Guardiola'ya karşı ilk galibiyet. Ee, sakatlığını atlattıktan yirmi gün sonra Martinelli ilk maçına çıkıyor. E, Ake'nin çarpıyor kafasına ama sonuçta galibiyet golü.
Hı hı, çarpıyor, evet.
Ee, yeni transfer Havertz'in de Arsenal forması ilk asisti olarak geçti. O da enteresan. Ee, aynı zamanda Pep Guardiola'nın takımı Aralık iki bin on sekizden sonra ilk kez üst üste Premier Lig'de iki maç kaybediyor. Bu arada güzel bir detayı da söyleyelim. Arsenal Nisan iki bin on iki tarihinden bu yana ilk kez Manchester City karşısında iç sahada gol yemeden kazanmış.
Onu diyecektim. Onu diyecektim.
Golü kim atmış? Ee, Gökhan'a soralım. Gökhan biliyor mu?
Hadi bakalım. Ben söyleyeceğim bilemezse.
Öğrendin demek ki.
Abi maçı izledik. O sırada tabii canlı ben <laughs> istatistiklere de baktım. seksen yedinci dakika Arteta.
Ciddi misin?
Evet.
Oo, çok iyiymiş.
Ya inanılmaz.
Çok iyiymiş.
İnanılmaz.
Çok iyi.
Harikaydı. Hızlı bir Tottenham'a geçelim.
Hemen Tottenham'ı da verip evet.
Ee,
Lider.
Almanya sonra Bundesliga yapalım.
lider yapalım.
Yani bunu beklemiyorduk değil mi?
Ama belliydi ya. Yani, ya başta beklemiyorduk ama artık belliydi.
Ama beklemiyorduk sezon başı. Evet.
Bir yer, bu şekilde gelecekleri belliydi.
Evet. Yani yaklaşık kırk beş elli dakika on kişi oynadılar.
İyi de oldu ya. Lige keyif geldi. Evet.
Yaklaşık kırk beş elli dakika ve skoru tutmayı bildiler.
E zaten Tottenham on kişi kaldığında demişsinizdir siz de. Ben öyle dedim ya. Atacak Luton.
Evet.
Tottenham hiç olmayacak maçta puan kaybedecek.
Ama işte bu sene yani takım savunmasını inanılmaz oturttu Postecoglou. Bence en büyük hamlelerinden biri. Takım tamamıyla birlikte hareket ediyor.
Richarlison'u kazandı Özkan ya.
Evet.
Vallahi adam kendine geldi.
E, Kulusevski, e, Sarr ve Bissouma, tamam belki bu hafta kırmızı kart çıktı ama Sarr ve Bissouma'yı takıma dahil edişi.
Evet, Kulusevski.
Bu adamlar geçen sezon takımın parçası değildi.
Doğru. Ben bu sonu da Benzema gitti ya. Avrupa'nın yeni Benzema'sı diyorum sona.
Sonu iyi diyorsun yani.
Evet.
Peki
Sonun sonu iyi.
Sonu çok iyi. Sonu çok iyi.
peki Kane'den Bayern'e bağlayayım mı? Çok değişik bir şekilde.
<laughs> Bağlı.
Bağla.
Bundesliga'ya bağlı.
Ya takımda yıllarca kupa alamıyorsun.
Evet.
Gidiyorsun.
Evet.
Takım liderlik koltuğunda Ekim ayında. Bayern Münih milli maç arasında üçüncü girdi.
Ya bu
Evet.
Ya bu çok enteresan değil mi?
işler böyledir. Bak bu işler böyledir.
Harry Kane açısından bakın.
Zlatan İbrahimovic, bak bu işler böyledir.
Harry Kane açısından bakın.
Zlatan İbrahimovic, iyi hatırlattın. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşayamadı. Inter'den ayrıldı. Eto'yla takas oldular. Eto'o o sene Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı Inter'le.
Evet.
İbrahimovic yaşayamadı. Ve kariyerinde bu yok. Kısmet.
İnanılmaz.
Stuttgart Wolfsburg'a geçelim. üç bir kazandılar. Biliyorsunuz Stuttgart'ın son dönemi pek de <laughs> şey değil yani, karanlık. Geçen sezon zaten play-out oynadılar. Ondan öncesi son beşe bak sezona hep bir sıkıntı.
Son iki sene son hafta ligde kalan bir takımdan bahsediyoruz. Geçen sezon son maçlarını ben anlattım. Son maçlarını ben anlattım. Play-out bileti aldılar diye sevindiler. Hoca Hoeneß'ti geçen sezonun son haftalarında, bir önceki sezon Matarazzo'ydu. Geçen sezonun son haftasında Hoeneß'li Stuttgart Matarazzo'nun Hoffenheim'iyle karşılaştı. Bu da kaderin cilvesi.
İnanılmaz.
İnanılmaz.
İnanılmaz. Yok, senin bu şekilde anlatıp inanılmaz hafızan içinde inanılmaz diyorum.
Bak. Abi ben
Yani
Müthiş.
anlattığım maçı unutmam kolay kolay.
Müthiş ya.
bir dakika, Stuttgart rakibi kimdi o gün?
Hoffenheim, Hoffenheim başında Matarazzo, Stuttgart'ın başında Hoeneß vardı.
Ha.
Matarazzo bir önceki sene ligde tutmuştu. Yani olağanüstü bir hikaye. İki senedir çekirge misali sıçrayan Stuttgart şu an zirveye oynuyor ve Guirassy diye bir adam var.
Gerisi evet.
Yani Almanlar sistemi buldu. Fransa pazarını keşfettiler. Bak, Fransa pazarını keşfettiler. Kolo Muani'yi Nantes'tan aldı Frankfurt. Parlattı,
Sunum yaptı ya.
Evet, sunum yaptı.
parlattı. seksen milyona Paris Saint-Germain'e sattı. Yeniden Fransa'ya gönderdi. Şimdi Rennes'den Stuttgart Guirassy'yi aldı. Parlatıyor. İnanın bana onlar da yüksek bonserviste satacak.
Biz Özkan'ın yaptığı bu sunumu isteyenlere PowerPoint olarak gönderebiliriz.
Ha, buradan animasyona bağlayalım.
<laughs> Evde de çok rahat bir şekilde, evet, evde de çok rahat bir şekilde e, okuyabilir ve takip edebilir sevgili SPORTS Q R izleyicileri.
Teşekkürler.
E, Guirassy, onun performansına bakıyoruz. Çok güzel bir animasyon geliyor şimdi.
Mayıs'ın son günleriydi. Alman futbolunun en ikonik takımlarından Stuttgart, Bundesliga'ya veda etmek üzereydi. Tek umutları Hamburg'la oynayacakları play-out'tu. Zaten sezon boyunca takımda iyi giden tek şey sezonun başında takıma kiralanan Serhou Guirassy'nin ekstra performansıydı. Guirassy ise ligde kalma yolunda takımın tek umuduydu. Play-out'ta iki maçta iki gol katkısı yapan golcü futbolcu takımını Bundesliga'da tutmayı başardı ve manşetlerde en önde yer aldı. Teknik direktör Hoeneß yeni sezon başında bonservisinin alınmasını istedi ve takımı onun üzerine kurmayı planladı. dokuz milyon euro karşılığında bonservisi alınan Gineli kırk yıllık Bundesliga golcüsü gibi sezona başladı. Milli aradan sonra da muhteşem performansını devam ettirdi. Sonrasında çıktığı dört maçta bu kez sekiz gol attı ve Avrupa'nın beş büyük liginde en çok gol atan isim oldu. Geçen sezon kırk sekiz maçta attığı on dört golü bu kez sekiz maçta atmayı başardı. Ünlü yorumcu Engin Kiyale'nin de dediği gibi bu ne abi?
Evet, çok güzel bir animasyondu. Hem Furkan'a hem de Erim'e çok teşekkür ediyoruz. Harikaydı gerçekten. Milli takıma da başarılar diyelim.
Evet, milli araya girdik.
Hırvatistan, evet, Letonya maçları var. Umarım ikide ikide yaparız.
Şu iki maçı kazansak da bir artık aynen
Ve artık rahat rahat bileti
Bileti alsak.
alsak bileti gitsek.
alsak. Evet.
Bu arada e, evet, Burger King'den Burger King'den siparişimiz geldi.
Abi ben de diyorum bu koku nereden geliyor?
Oo.
E, teşekkür ederim Müjdat.
Ben getirdim.
Teşekkürler.
Barbekü soslu ve cheddarlı Burger King'in en yenisi Favburger.
Teşekkürler Müjdat, sağ ol. Sağ ol.
Çağrı, sen çok beğendin Favburger'i.
Ben beğendim. Cidden beğendim.
Ben de çok beğendim.
Gökhan Abdik.
Gerçekten çok güzel.
Özkan, yedin mi sen hiç Favburger?
Çok lezzetli.
İlk mi?
Geçen hafta yedim, bayıldım ve artık bence programı kapat.
Al Özkan, bir tane daha vereyim ben sana.
Programı kapat, yiyelim abi. Yani koktu, ben dayanamıyorum.
<laughs> İnanılmaz.
Ben dayanamıyorum.
Evet, Manşet Avrupa'nın
Ben alayım bu. Benim yok.
<laughs> Sen alırsın.
Çağrı'cım ayıp.
Müjdat teşekkür.
<laughs>
Aç kalma.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Manşet Avrupa'yı Favburger'le kapatıyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Burger King'in sunduğu Manşet Avrupa sona erdi.